Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ben yine aynıyım fakat bu sefer bayağı bir uykusuzum. Uyku düzenimi düzeltmeye çalıştığım için hala ayaktayım. Artık şu düzeni kurmak lazım ki her gün video atmaya devam edeyim. Normalde bugün konuşacağımız konuyu aslında dün yükleyecektim fakat dün farklı bir konu hakkında video yüklemem gerekti ve aslında bu konu çok karışık olduğu için de birazcık da araştırmam gerektiğini düşündüm. Çünkü Levo'nun hapse girme olayı Porçay'ınkinden çok daha farklıymış. Bunu öğrendim. Yani hiçbir şey bilmeden sazan gibi atlasaydım eğer ki ortaya çok karma karışık bir video çıkabilirdi. İyi ki de öyle yapmamışım. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben hukukçu bir insan değilim. Yani bu konudaki bilgilerim sınırlı olduğu için bu olay hakkında dozunda konuşacağım. İlla ki yanlış konuştuğum yerler olabilir. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki. İşte şurada hatalısın, burası doğru, burası yanlış gibisinden. Hem tartışmış oluruz hem bir şeyler öğrenmiş oluruz. Bunda bir sıkıntı yok yani, merak etmeyin, ben engel atmıyorum. Şimdi bilenleriniz vardır illaki, Levo geçenlerde şöyle bir tweet paylaştı. Hapis cezam onandı. Bilenler bilir, istinaf başvurusu bir bir buçuk yıldan aşağı geri dönüş yapmaz. Tam yirmi günde istinaf geri dönüş yaptı. Detayları avukatlarımla görüşüp en kısa zamanda açıklayacağım. Avukatlarım bile şaşkın, gerisini siz düşünün. Ardından ben de tabii ki iyice merak ettim yani acaba Levo neden hapis cezası yedi ki? Kendisini YouTube üzerinden takip etsem de Twitch yayınlarını çok fazla takip edemiyorum maalesef. O yüzden olay hakkında herhangi bir bilgim yoktu. Ve sonrasında insanlar Levo'nun yazmış olduğu şöyle bir kayıt paylaştı. Burada bayağı bir tehdit olduğu için bunu şu anda burada paylaşamam. Biliyorsunuz YouTube'un kuralları bayağı bir ağırlaştı maalesef. Bunu Twitter hesabımdan paylaşırım görmek isteyenler için. Burada işte bir tane oyuncuya bayağı bir sinirlenmiş ve oyuncunun kimliğini bulana on bin T L ödül vereceğini falan söylüyor. Bayağı küfür etmiş yani, çok sinirlenmiş belli. Bu tabii ki çok yanlış bir davranış fakat şöyle bir şey var ki Levo bundan dolayı ceza yememiş ki. Yani birçok insan bundan dolayı ceza yediğini söylemişti fakat böyle bir şey yok. Ki şunu da söyleyeyim, bu yazılanlar gerçek mi veya değil mi bilmiyorum. Kendisi bunun hakkında herhangi bir açıklama yapmadı. Ama birçok kişi paylaştığına göre gerçek olma ihtimali çok daha yüksek diye düşünüyorum. Eğer ki bundan ceza yiyecek olsaydı mutlaka bir ceza yemesi gerekiyordu bence. Hapis cezası olmasa da bir para cezası yemesi gerekiyordu. Çünkü bunun çok savunulacak bir tarafı maalesef yok. Levo'yu seviyorum ve izliyorum. Muhtemelen bu videoya denk gelirse bana kızacak bu yüzden ama ya gerçekten üzgünüm ama bunun savunulacak bir tarafı yok. Ama ceza yemesinin nedenine baktığımız zaman avukatı Ali Gül şöyle bir video paylaşmış. Videoda adamın suratını sansürleyeceğim bu arada. Levo'dan sonra bir de üstüne ben ceza yemek istemiyorum.
Konuşuyorsun. Kimse sana zorla item satmadı. Annesine niye söylüyorsun? Gereksiz herif. <laughs>
Bunu yazan benim.
Öyle kendin almışsın yani. Adamın ne suçu var abi? <laughs> Öyle mi ya?
Bayağı eşek kadar insanlar var. Yetişkin bireyler. Bunlar da onlardan bence. Bence öyle. Bu arkadaşımız da pazarda insanları dolandıran
Onu yazan
Şimdi az önce izlediğiniz video Levo'yu şikayet eden adamın mahkemede sunduğu video.
Videoda gördüğünüz gibi adam Levo'ya bir tane mesaj yazmış. Levo buna çok fazla sinirlenmiş ve adamın profil fotoğrafını gösteriyor insanlara. Profil fotoğrafında eşiyle çekilmiş fotoğrafları var. Zaten bu yüzden sinirlenmiştir muhtemelen, eşiyle birlikte olmasından dolayı. Yaptığı etik bir davranış değil zaten. Bu konuda hemfikirizdir muhtemelen. Ama olay hakkında bir değerlendirme yapacak olursak da şöyle bir değerlendirme yapabilirim. Şimdi Levo'nun videonun sonunda söylediği şeyden ben şunu anladım. Hani sonda diyor işte bunlar da onlardan bence. Pazarda insanları dolandıranlardan falan. Bu kelimeyi niçin kullanmış olabilir? Demek ki Levo oyunda dolandırıldı ve adam da bunun üzerine dolandırıcının annesine niye küfür ediyorsun dediği için Levo burada belli ki kızmış. Yani Levo burada Knight Online oynuyor. Muhtemelen pazarda birisi tarafından dolandırılıyor. Dolandırıldığı için de annesine küfür ediyor. Buradaki adam da diyor ki sen satın aldın, yani satın almasaydın. Niye annesine küfür ediyorsun? Gereksiz herif. Levo da bu adamın dolandırıcıyı savunduğunu düşündüğü için büyük ihtimalle kendisine bayağı bir kızıyor ve profil fotoğrafını açıyor. Bak bu sonda yapmış olduğu hareket yanlış, onu söyleyeyim. Ki adam zaten çok da büyük bir şey söylememiş. Belki savunduğu şey yanlıştır. Ki yayını izlemediğim için onu da bilemeyeceğim. Ben şu anda sadece yirmi bir saniyelik bir videodan çıkarım yapmaya çalıştım. Ama üslubu bana o kadar da kötü gelmedi. Annesine niye küfür ediyorsun? Gereksiz herif demiş. Tamam, Levo'nun yaptığı şey yanlış ama her ayıplanacak şeye hapis cezası vermek bana mantıklı gelmiyor. En azından bir para cezası verselermiş çok daha iyi olurmuş. Fakat zaten para cezasına çevrilmesin diye Levo'ya iki yıl bir ay hapis cezası vermişler. Biliyorsunuz ki eğer ki cezanız iki senenin üstündeyse bu cezayı para cezasına çeviremiyorsunuz. Levo'ya göre bu kasten verilmiş bir ceza. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, Levo bu adamın fotoğraflarını göstermiş, bu yanlış bir şey ama hangi suçtan dolayı ceza yedi? İşte burası benim de çok kafamı karıştırıyor. Çünkü kişisel verileri hukuka ayrı olarak yayma suçundan dolayı yemiş. Bir kere bu bence çok doğru bir şey değil. Çünkü buradaki adam profil fotoğrafını kendisi zaten herkese açık bir şekilde paylaşmış. E herkese açık bir şekilde paylaşılan bir şeyi sen zaten gösterdiğin zaman yaymış olmuyorsun. Çünkü bu fotoğraf daha öncesinde zaten bu adam tarafından paylaşılmıştı. Herkese açık bir şekilde paylaşıldı. Ki mahkemenin bu olayı nasıl değerlendirdiğine bakacak olursak da eğer, burada da bence büyük bir hata var. Okuyalım yazıyı. Sanığın bununla yetinmediği gibi sonrasında katılanın sayfasına girdiği, sistemde kayıtlı olan genele açılmamış olan fotoğraflarına bakmaya başladığı ve bilirkişi raporuna eklenmiş olduğu gibi katılanların nikah sırasında çektirmiş oldukları bir fotoğrafı internet ortamında paylaştığı için bu eylem T C Y'nin yüz otuz dört ve yüz otuz altıncı maddeleri kapsamında değerlendirildiğinde nikah fotoğrafının özel hayat kapsamında değerlendirmesinin mümkün olmadığı, ancak katılanların genele açmamış oldukları, bakın burada tekrar aynı şeyi belirtmişler. İnternet sayfasını tıklayan sanığın kişisel verileri niteliği taşıyan, ya öyle işte konu. Buradan da anlayacağınız üzere mahkeme bu olayı kesinlikle ve kesinlikle yanlış değerlendirmiş. Eğer doğru değerlendirmiş olsalardı hadi neyse, ama burada belli ki şikayetçi olan kişi bariz bir şekilde yalan ifade vermiş. Ya adam demiş ki ben bu fotoğrafları herkese açık bir şekilde paylaşmadım. Niye yalan söylüyorsun? Sen madem bu fotoğrafları herkese açık bir şekilde paylaşmadın, o zaman Levo senin fotoğrafını nasıl gördü? Facebook'ta böyle bir şey imkansız. Şimdi diyeceksiniz ki belki arkadaşıdır falan, böyle bir şey yok. Levo bu adamı tanımıyordu yani, herhangi bir şekilde arkadaşı falan değil, arkadaş listesinde değil yani. Şikayetçi olan adam basbaya nikah fotoğraflarını kendi profilinde herkese açık bir şekilde paylaşmış.
E bu adamın mahkemede ben bu fotoğrafları herkes açık bir şekilde paylaşmadım, Levo bunu bir şekilde bulmuş ve yaymış demesi ne kadar etik? Aslında baktığınız zaman adamın yaptığı da etik bir davranış değil. Yani mahkeme bu olayı eğer ki doğru bir şekilde değerlendirecek olursa muhtemelen Levo yine bir ceza alır. Fakat iki sene hapis cezası almaz. Para cezası alır. Çünkü her ne olursa olsun binlerce kişinin izlediği bir yayında birisinin fotoğrafını izni olmadan açıp göstermek benim bildiğim kadarıyla yanlış bir şey. Hatta bununla alakalı şöyle makaleler paylaşmışlar. Ama bakın tekrar söylüyorum. Eğer ki mahkeme bunu bu şekilde değerlendirseydi Levo'ya para cezası verirlerdi. Ama bu olayı çok farklı bir şekilde değerlendirmişler. Sanki adam bu fotoğrafları halka açık bir şekilde paylaşmamış, Levo bunu bir şekilde bulup ifşa etmiş olarak göstermişler. Şimdi birisinin fotoğrafını ifşa etmekle birisinin zaten paylaşmış olduğu fotoğrafı binlerce kişinin önünde açıp alay etmek çok daha farklı şeylerdir. Bu çok daha büyük bir suç olduğu için yaptığı suçtan çok daha ağır bir ceza almış. İşte bu yanlış. Bakın tekrar söylüyorum çünkü bazı insanlar bu sefer anlamıyor. Levo'yu sevdiğin için savunuyorsun falan diyecekler olacak. Levo'nun yaptığı şeyi ben savunmuyorum. Sadece mahkemenin bu olayı bu şekilde değerlendirmesinin yanlış bir şey olduğunu söylüyorum. Çünkü kör değilim yani, okuyorum ve bu değerlendirme yanlış. Facebook bilmesem hadi neyse. Ama Facebook'un nasıl bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Sizin gizli fotoğraflarınızı sizden başka kimse göremez. O yüzden bence Levo bir ceza alacaksa da eğer gerçekten işlediği suç kadar ceza almalı. Yani bu maksimum para cezası olur. Bunun daha fazlası olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Ama dediğim gibi yaptığı yanlış ve umarım sinirine hakim olmayı öğrenir. Kendisini her ne kadar severek izlesem de, hatta çoğu zaman beni güldürse de çok sinirli olması bir gün başına çok daha büyük bir dert açabilir. O yüzden umarım bundan sonra daha dikkatli olur. Kendisine geçmiş olsun diyorum. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.